Hepinize selam dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirin. Nasıl umarım keyfiniz nedir? Bugün zevkli arkadaşlar. eFootball 2025 yeni güncelleme geldi mobile arkadaşlar, bir de PlayStation'a geldi sanırım. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Bugün yeni güncellemede gelen epic paketleri inceleyeceğiz. Yeni görevleri inceleyeceğiz ve ayrıca klasman yolculuğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşlan like çok güzel olur. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Şu an görmüş olduğunuz gözünüze geldi ve kadrom bu şekilde, aynı şey değişikliği, yedekler falan aynı zaten biliyorsunuz. Değişiklik olduğu zaman ben size söylüyorum. Ve burada yeni paketler geldi. Şöyle Bayern Münih'in bir tane böyle Showtime paketi geldi arkadaşlar bu şekilde. Musiala var, Neuer var, bir de Kimmich var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve Momentum Dribbling, Visionary Pass, bir de Phenomenal Pass özellikleri var. Şimdi bilmeyenler için ben bildiklerimi söyleyeyim. Momentum Dribbling yani güzel bir dribbling anlamına geliyor. Phenomenal Pass olağanüstü pas anlamına geliyor. Visionary Pass'ı onu bilmiyorum. Onu cidden bilmiyorum. Şöyle bir Jamie Vardy geldi arkadaşlar. Burada tek başına var. Aa, oha lan. 50 çekiliş hakkı var. Oğlum bir dakika, ben bundan açabilirim mi? Neyse, Jupiler Pro Lig'den galiba bu. Nasıl okunuyor? Jupiler Pro Lig. Ne? Jupiler'le öyle bir şey. Ve arkadaşlar şöyle çöp paketler de gelmiş arkadaşlar. Yani çöp dediğim yani işimize pek yaramaz. Yani isteyenler açabilir ama. Ve ayrıca Süper Lig paketi geldi. Şöyle güzel bir paketimiz geldi. Bu ne lan? Ofis ayarları. Ha, tamam. Ha. Trend Süper Lig, Phenomenal Pass, Fortress, Phenomenal Finishing geldi böyle. İşte yüzlük Gedson, yani bunlar tabi fullleyince 105 falan oluyordu. İşte Icardi geldi, Yusuf Akçiçek geldi Fenerbahçe'den. Icardi geldi, Uğurcan Çakır geldi, bir de Gedson de Fernandes geldi arkadaşlar. Paketlerim sanırım o kadar. Bir de şöyle bir paket geldi arkadaşlar. 99'luk maksimum ya 101 falan oluyor galiba maksimum. Böyle bir paket geldi. Burada Frank Rijkaard, zaten bunları biliyorsunuzdur siz. Şöyle bir tane ve burada şöyle bir tane Player of the Week paketi geldi. Böyle bir tane. Çok fazla işinize yarayacak oyuncu var mıdır burada bilmiyorum ama yani ben açmam. Şöyle menajer pack var arkadaşlar. Bir tane menajer geldi, Beckenbauer. Beckenbauer'in menajer paketi geldi arkadaşlar. 89 oynatıyor. Çift güçlendiricili bir menajer. Club Finals, Bayern Münih, e-futbol parasında indirim mi? E-futbol parasında indirim mi var? Bakalım. E-futbol parasında indirim var. Ya oğlum ya, ben de bir indirim sandım var ya. 260 lira. Ve şurada GP'lerde bir tane rastgele güçlendirici jetonu falan var. İşte bu çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım hocam. Şuradan geri gelelim. Bu arada arkadaşlar ben burada Yamal'ı bir 104 yapmak istiyorum. Bu rastgele güçlendiriciler ile. Şöyle giriyorum. Rastgele güçlendirici bir tane var. Rastgele deniyorum. Lamine Yamal'a gol kurtarma dediği olmadı. Oh, ne kadar konuştum lan, nefessiz kaldım. Şuradan maç dedim. Şuradan futbol ligi dedim. PvP kategorisi dedim. Ve 6. klasmanı yükselme hedef tamamlandı dedi. Bunlar daha sonra açacağız. 7. klasman, 8. 9. klasman.
Bunları alalım. PvP maçında galip gelin. Eğer bir maçta galip gelirsek arkadaşlar, yani bu maçı alırsak bir tane de epic paket açabileceğiz arkadaşlar. Ve inanılmaz boş yaptım. Kadromuz bu şekilde. Evet, sıkalım lan konuşurken. Şöyle giriyoruz ve bekliyoruz. Bekliyoruz ve rakibimiz direkt geldi. I don't need your love. Nasıl da keep no fast like maskeli beşler, ateş altında kaldı kardeşler. Geçen sene kapı yaptım, mekandan aldım. Bu sene çanta dolu keşler. RA7 Alize, para valize. Bugün de aklıma o şarkı takıldı arkadaşlar. Size söylemek istedim. Ve rakibimiz geliyor El Nasır. El Nasır. El Nasır tabii ki. El Nasır diyorum ben ama şakasına yani. El Nasır geliyor. Al Nasır mı? El Nasır, El mi Al mı nasıl okunuyor bilmiyorum da. Ve biz de Göztepe olarak. Bu arada arkadaşlar Göztepe'li falan değilim yani. Öyle ben Fenerbahçeliyim, şapkadan da görmüş olduğunuz üzere. Göztepe'li falan değilim. Yani sadece forması güzel. Forması hoşuma gidiyor. Ya bir de biz arkadaşlarla şöyle bir challenge yapmıştık zamanında. Gelişmekte olan Anadolu takım kulüplerini alıyorduk. Mesela 3 kişi, 3 kişilik arkadaş grubumuz var. Ben varım, işte 2 tane de arkadaş var. Bir tane arkadaş Bodrum Spor almıştı. Diğeri Eyüp Spor, evet Eyüp Spor almıştı. Tabii ama 2025 sezon için değil, geçen sene için almıştık yani bunları. Sanırım geçen seneydi değil mi? Yok, bu sezon da olabilir ya. Bu sezon galiba. Bu sezon galiba. Yani neyse ne. Gerçi Bodrum Spor Süper Lig'e ne zaman çıktı bilmiyorum ama geçen sene mi bu sene mi çıktı Bodrum Spor Süper Lig'e? Onu da yorumlarda yazarsanız güzel olur. Eyüp Spor aldı bir arkadaşım. Diğeri işte Bodrum Spor aldı. Ben de Göztepe aldım arkadaşlar. Göztepe iyiydi. Gerçi bu sene, evet bu sene yapmıştık onu. Bu sene Bodrum Spor Süper Lig'de mi arkadaşlar bu arada? Yani şu anlamda. Bu sene mi geldi Süper Lig'e yoksa 2024'te mi geldi? Ben biliyorum çünkü Bodrum Spor'un Süper Lig'e. Ay ne kadar konuştum ya. Tamam. Tamam yeter bu kadar. Valla kendimden nefret ettim ya. Ay. Delafuente. Rakibimizin menajerini tanıyorum. Benim arkadaşlar da var arkadaşlar, aynı menajer. Delafuente. Ve Delafuente gerçekten güzel bir menajer. Ulan arkadaşlar bakın bir kere bak size bir anımı anlatayım. Şöyle başlayalım. Şöyle Bismillah diyerekten başlıyoruz. Başarılar diliyoruz rakibimize. Bu arada arkadaşlar bir yandan oynarken ben size bir anımı anlatayım. Mesela arkadaşlar ne olmuştu bir kere biliyor musunuz? O zamanlar biz yine 3 kişi, 3 kişi arkadaş grubumuzda PES oynuyorduk. PES'e fena sarmıştık. 3 kişi beraber oynuyorduk. Ondan sonra dedik ki My Club biriktirelim. Bizim de o zaman şeyimiz vardı. Hani Luis Aram'ın var ya arkadaşlar bir tane Manchester City'den GP ile alınan menajer. Bizde de o zaman o vardı. O zaman da böyle özel menajerler yeni yeni gelmeye başlıyordu. PES 25'te. Yeni yeni gelmeye başlıyordu. Sonra menajer paketleri gelmişti. İşte Xabi Alonso vardı. Onu arkadaşım almıştı. Biz ikimiz kalmıştık. Yani 3 kişiyiz ya. Bir tane arkadaşım Xabi Alonso'yu almış. Hani 500 My Club'lık var ya zamanında ilk gelen Xabi Alonso, onu almıştı.
Biz ikimiz arkadaşla menajersiz kalmıştık. Luis Roman kalmıştık. Sonra benim arkadaşım My Club biriktirdi, 500 My Club. De La Fuente'yi aldı. Ondan sonra De La Fuente'yi aldı. Tamam mı? Onun kadrosu bayağı gücü bir arttı yani onun kadrosu. Sonra ben de De La Fuente alacaktım normalde. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bakın burada benim boşuna emeklerimin gidişini anlatıyorum size. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben şeyi aldım. İşte De La Fuente'yi alacaktım. Arkadaşlarım dedi ki ben dedim De La Fuente'yi alacağım. Dedi ki hepimizde de farklı menajer var dedi. Bak bende Xabi Alonso var. Diğerinde işte De La Fuente var. İsim vermek istemiyorum. Yani çünkü isimlerinin videoda söylemesini istemiyorlar. <gasps> Uy. Abi çok kötü oldu ya. Abi rakibimiz bu pozisyonu nasıl kaçırabilir ya? Neyse. Vallahi ucuz yırttık. Neyse. Ondan sonra işte isimlerin videoda söylenmesini istemiyorlar. O yüzden arkadaş diye hitap ediyorum yani. Yine herhangi bir küslüğümüz falan yok yani ismini söylemiyor diye. İstiyorsanız da söyleyebilirim. Neyse. Ondan sonra işte arkadaşım dedi ki bak dedi gol. Inzaghi! Filippo Inzaghi ile ilk golümüzü atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhabbet ederken gollerimizi atıyoruz. Bir türlü bitiremedim muhabbeti ya. Muhabbetimizi ederken golümüzü atıyoruz. Ve rakibimizi de tebrik ediyoruz. Ve bu arada işte onu anlatıyordum. Dedi ki işte bak bende de Xabi Alonso var dedi. İşte diğerinde de De La Fuente var dedi. Sen dedi <clears throat> De La Fuente alma dedi. Dedi ki git Gerrard al. Hani var ya menajer bir tane. Satmadım galiba. Sattım büyük ihtimalle de. Hadi Inzaghi. İkinci gol geliyor. Inzaghi ikinci gol geliyor. Dokun oğlum. Dokun aslanım. David Villa vur. Ah be olmadı ya. Neyse arkadaşlar. Sonra işte şu golü bir atalım. Atamadım. Neyse arkadaşlar sonra arkadaşım dedi ki sen de dedi De La Fuente alma dedi, sen Gerrard al. Üçümüzde de farklı menajer olsun güzel olur dedi böyle. O zaman da biz lig yapıyorduk kendi aramızda. Kendi aramızda bir lig yapıyorduk. Hani işte kazananı 3 puan, penaltılarda kazananı 1 puan, uzatmalarda kazananı 2 puan. Öyle bir lig yapıyorduk. Kaç hafta yani genelde biz yapıp yapıp kapatıyorduk arkadaşlar çünkü çok sinirleniyorduk. Neyse. Dedi ki ligde de güzel olur hem dedi. Tamam ben aldım abi. O kadar My Club biriktirdim. 2 ay boyunca bak. 2 ay boyunca My Club biriktirdim. Abi gittim aldım Gerrard'ı. Hayır. Hayır. Casillas adamsın. Gol yedim. Ah be. Olsun. Olsun. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Gittim ben abi Gerrard'ı aldım. Abi 2 ay boyunca biriktirdiğim My Club'ların hepsi çöpe gitmiş gibi hissettim. Neden biliyor musunuz? Gerrard'ı aldım. Takımımda bir tane bile overall yükseltmedi. Bir overall bile yükseltmedi takımımda. Bir gen rating bile yükseltmedi. Herhangi bir futbolcumun herhangi bir overall'ını yükseltmedi.
Ona çok sinirlenmiştim. Yani emeklerimin boşa gidişini size bu şekilde anlatmak istedim. Keşke ben de o gün De La Fuente alsaydım ama şu an bende Mikel Arteta var yani. Kendisinden gayet memnunum. Şöyle veriyoruz. Ulan acaba biz arkadaşlarla 3 kişi yine lig mi başlatsak ya? Neyse videodan sonra yazarım ben onu. Bu arada onlara selam olsun. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. İsim söylemiyorum ama onlar zaten kendilerini biliyorlar. Buradan onlara selam olsun. Kendilerini biliyorlar zaten. Uf, ilk yarı bitiyor lan. İlk yarı boyunca muhabbet anlattım ya. Ulan bugün enerjiyim ya. Önceki videolarda hatırlıyorsunuz değil mi? Hiç enerjik olmuyordum. Bu videoda çok enerjiyim ve çok konuşasım var. Sol açık oynatalım şöyle. Ay midem bulandı ya. Konuşurken. Çok fazla konuştum. Ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Ve santrafor da bizden çünkü rakibimiz kullanmıştı. Ve şöyle Bismillah diye başarı başarılar diliyoruz. Bu şekil. Şimdi alanı bıraktı. Şimdi Snyder. O da bıraktı. Embo yeni girdin. Embo yeni girdin aslanım. Döndün Embo. Açtın ortayı içeri. Messi ya. Açma işte ortayı ya. Haaland'ı açsaydın keşke. Neyse. Olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu arada ben size bir anımı daha anlatayım. Arkadaşlar bakın şampiyonluk maçı. Yani şöyle şampiyonluk maçı. Biz lig yapıyoruz ya kendi aramızda. Şampiyonluk maçı, tamam mı? Kazanan şampiyon olacak. Abi ne olmuştu bir kere biliyor musunuz? Penaltılara gitti o maç, tamam mı? Bir puan alan bile şampiyon oluyor. Belli bir puan sınırımız vardı ama şu an tam hatırlamıyorum ama 100 puan mıydı? Kaç puandı hatırlamıyorum. Neyse. Allah hocam. Tamam devam. Snyder, Haaland. Neyse abi kazanan şampiyon olacak arkadaşlar. Penaltıydı. Son penaltı. Bak ben tutarsam bitiyor. Tamam mı? Tutarsam bitiyor. Abi ne oldu biliyor musun bak. Sola atladım. Ben sola atladım, tamam mı? Arkadaşım da sola vurmuştu. Yani doğru köşeyi tutturmuştum. Messi! Messi al, çok güzel. Messi! Messi vur lan! Lan oğlum çok yavaş. Niye o kadar yavaş vurdun? Açtı ortayı. Haaland vuruyor. Haaland abicim ne yaptın ya? Ulan. Güzel gol geliyordu ama. Şimdi Guardiola aldı. Neyse arkadaşlar işte şampiyonluk maçı. Yani ben köşeyi doğru tutturdum, tamam mı? Ondan sonra Jamal hocam. Ondan sonra köşeyi doğru tutturdum. Arkadaşlar sola atlamama rağmen kalecim benim öteki sağ tarafa atladı. Solu tutturdum. Sağ tarafa atladı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben diğer penaltıyı kaçırdım. <laughs> Sonra benim arkadaşım şampiyon oldu. Yani böyle talihsiz bir olay da yaşamıştım. Lionel Messi! Lionel Andrés Messi Cuccittini! Oh, atıyor golünü. Lionel Messi atıyor golünü. Helal olsun Lionel Messi. Şöyle alıyoruz, alamadık. Yani öyle de bir anım vardı arkadaşlar. Sonra benim arkadaşım şampiyon olmuştu. Bu arada şu an çok fazla gaza geldim. Lig başlatasım var şu an. Şu an lig başlatasım var. Ligi başlatacağım ben. Fikstürleri falan arkadaşlarım yazar. Ben hiç uğraşamam onlarla. Puanları da yazarlar. Embo, Haaland, dokun, adamsın. Messi dön. Ah be.
Tony Adams yani böyle arada anlarımı anlatabilirim size arkadaşlar. Şimdi Messi. Messi dönersin. Ya abi. Lan ya Rabbim ya. Öf, oğlum benim bugün niye midem bulanıyor ya? Cafu. Verdi şimdi Messi. Messi. Messi nereye atıyorsun ya? Messi nereye atıyorsun? Cafu gel. Adamsın. Adamsın Cafu. Messi dokun. Ya Messi senin ben gelmişini geçmişini. Cafu. Sneijder. O da bıraktı. Haaland. Yok olmaz. Geçmez o. Yok geçmez. Abi ben arabasını çok kullanıyorum. O benim hatam işte. Allah ne oluyoruz ya? Beckenbauer ne yaptın? Ne yaptın ya reis? Sıçtın ya. Haaland indirdi. Yok geçmez o. O da geçmez. Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Ne? Ha gerçi doğru ya. Doğru tamam Sneijder'den çıktı. Beckenbauer, Tony Adams al oğlum onu. Abi bu maçı kazanırsak bu arada epik paket açacağız. Bu arada takımı ben defansa çekmek istiyorum şu an. Bir tık da olsa. Şöyle hatta iki tık çektim defansa. Çünkü epik paket açmak istiyorum. Gerçekten epik paket açmak istiyorum. Haaland dokun. Adamsın. Haaland ver oğlum oraya. Sneijder dokun oğlum. Yok o da geçmez. Ve maç bitiyor hocam. Bitir hocam bitir. Bitir hocam. Hocam bitirme. Ya hocam ya. Ya gelişine vuracaktım. Ne güzel belki gol olacaktı ve rakibimizi tebrik ediyoruz. Şöyle galibiyetimiz 3 oldu. Epik paketi açıp yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Epik paketimizi açalım. Allah ne muhabbet anlattım ya. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gündür videolarımda pek enerjik değilim. Bu arada süper paketi gelmiş. Chamberlain falan belki alınır. Neyse. Şunları aldım. Tümünü al dedim. Eve bastım şuradan. Şuradan eve geldim. Şuradan sözleşme dedim. Şuradan okey dedim. Özel oyuncu listesi dedim. Şuradan geldim geldim geldim. Ve Bismillah diyerekten açıyoruz Batistuta epiklerimizden. Hadi bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi hocam. Thomas Meunier geliyor arkadaşlar. Ve bu kadar olsun. Daha fazla bu tarzda videoları söyleyeyim. Ben kanalımıza abone olun. Şurada karikatür var. Ona sonra kanala abone olun. Ondan sonra video var. Ona gidebilirsiniz. Diyeceklerim kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.